Gözlerinde bir sonbahar, ben de aşktan kalan son damlalar. Gözlerinde bir sonbahar, ben de aşktan kalan son damlalar. Hicran yarası gibi dokunur, eller, diller, gözler susar. Eller, diller, gözler susar.
Ya şu fonun güzelliğine bakar mısın? Gerçekten ne kadar güzel çekmişim ya. Çok iyi.
Yani anlamadım şu an. Beni mi övüyorsun, kendini mi?
Seni niye öveyim ya? Ha? Ben seni neden öveyim? Şu resme bakar mısın? Tabii ki de seni övmüyorum. Ben kendimi övüyorum. Bir şey söyleyeceğim. Bak şaka bir yana. Biz bunu internete atalım. Gerçekten çok güzel olmuş.
Ay yok, hiç ünlü olmaya hazır değilim.
Zaten sende çok ünlü olacak bir tip yok. Bir bakayım da bak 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 bak. Gerçekten sende ünlü olacak tip yok. Ama ama bak sırttan çekmişiz. O yüzden olabilir belki. Kimse tanımaz zaten seni. Ha?
Ne pisliksin ya.
Ha? Ya tanırsa?
Ne?
Belki bu video bir işe yarar.
Nasıl yani, anlamadım.
Belki bu videodan seni annen görür.
Yani sanmıyorum, bilmiyorum.
Ya neyi bilmiyorsun? Ne var? Deneyelim en azından ha? Belki gerçekten görür, tanır seni, ulaşır sana bir şekilde. Neden olmasın?